Tekrar merhaba, herkes buradaysa hazırsanız hadi gazeteleri konuşmaya başlayalım artık. Bu sabah ilk yayında e, Türkiye'nin... Kucağında kendini bulduğu o kötü hareketinin Adalet ve Kalkınma Partisi hareketinin 19 yılı hazırlıkla geçen 20. yılında artık harekete geçeceği dönem olarak adlandırılan bugünkü kongresini konuştuk. Ve Türkiye'nin 81 ilinden 80 ilinden 81. Ankara Ankara'ya akın akın gelen insanların bugün parti kongresinde bir araya geleceğini ve Covid-19 salgınında artık patlamış bir ülke olarak. E, aşılamayı zaten becerememiş, yüzüne gözüne bulaştırmış bir ülke olarak bugünden itibaren yaşayacaklarımızı bir otobüs metaforu üzerinden konuştuk. O özellikle seçilmiş bir şeydi. Zaten anlattığımız Ertem Eğilmez'in o Banker Bilo filmindeki meşhur dolandırma sahnesindeki otobüs o. E, o yayın şu anda Ünsalunlu.com.tr'de, YouTube'da, iTunes'da, SoundCloud'da, Patreon'da, Spotify'da. Hepsinde yerini aldı. İzleyebilir, dinleyebilir ya da daha sonra dinlemek veya izlemek üzere indirebilirsiniz. Yayını paylaşmanızı rica edeceğim hepinizden. E, Periskop izleyicilerinden özellikle. Ben de aynı şeyi sosyal medyadan yapacağım. Bu bölümünü siz yaparsanız, diğerini yapmak benim için sorun olmuyor ama... En azından periskop içinde sizin paylaşmanız gerekiyor. Şimdi gazetelerde ne var? Bir kere şu. bugün öyle çok uzun bir gazete yayını görmeyeceksiniz. Takvim gazetesi, dalga malga bunları geçeceğiz. Bugün yok böyle bir şey. Çünkü gülünecek bir halimiz yok. Gerçekten yok. Bugün itibariyle Ankara'ya 80 ilden virüs taşınıyor taşımalı hastalık getiriliyor artık gözümüzün önünde yaşanıyor her şey sağlık bakanı Fahrettin Kocay'ı hekim olduğu söyleniyor ama ben zerre kadar inanmıyorum daha önce anlatmıştım gerekçelerini de bugün parti kongresinde umarım en ön sırada görürüz en ön sırada yakışanı o olur çünkü böyle çekingen ifadelerde arkalarda falan oturmasın gelsin kameraların tam göbeğine otursun hatta hiç utanmasın, yüzü kızarmasın zerre kadar orada otursun. Ölen hekimlerden hiç hiç yani vicdanı sızlamasın, rahatsız olmasın. Hani Hipokrat yemininde diyor ya meslektaşlarımı kardeşim sayacağıma diye. Ya öyle bir utanma olmayınca insanda çok sıradan bir şey. Tam göbekte bekliyoruz ama kendisini. Şimdi gazetelerde ne var? Bunlar var. Ee, kongreden bahsediliyor mesela. Kongrenin insanları öldüreceğinden, salgının yayılmasına katkı sağlayacağından falan bahsediliyor. Kabine nasıl değişir anlatılıyor. Yalakalık böyle bir şey çünkü. Hani yalakanın büyüğü, e, ineğin ağır yalakası da bir kasabın bıçağını yalarmış ya. Bunların yaptıkları hikaye aynen odur. E, kabine değişikliği, kabinedeki değişim rüzgarı. Bütün iktidar gazeteleri bunu anlatıyor. Büyük bir coşkudan bahsediliyor. işte yeni döneme 2023 AKP'yi taşıyacak kadroların belirleneceğini falan anlatılıyor. Tek şapka kuralı var. Mesela tek şapka kuralı var. Virüse karşı önlem kuralı yok. Hürriyet gazetesinin birinci sayfası mesela. Utanmazlıkta doruk. Çok normal yani Ahmet Hakan daha başka türlü nasıl barınacak orada? Mecbur. Tak diye söyleneni şak diye yapacak utanmadan ki orada oturabilsin. Tek şapka kuralı şu yok o şey için değil hani tek parça geçirilip virüsten koruyan değil. Bir kişinin birden fazla parti için unvanı olmasın kuralı. MKYK üyesiysen orada devam et. Bakansan bakan olarak kal falan. Bunun istisnaları olabilir deniyor. Olacak zaten. Zaten olacak. Ya sana mı soracak adam? Kim biliyor kimin bakan olacağını? Bu hafta sonuna kadar hani burada daha önce konuştuğumuz gibi kabine revizyonu şu anda Erdoğan normalde elinde böyle bir güç olsa böyle bir imkanı olsa şu yapılabilir. Ee, sadece insanlar konuşuyor diye dün size anlattığım gibi yapmaz kabine değişikliği gerçekten daha önce örnekleri var ama şu anda dün de pazartesi de size açıkladığım gibi mecbur mecbur başka çaresi yok çünkü bu yıl içinde biz bir seçim göreceğiz ve seçime bu grupla gidemez onları temizleyecek yeni bir grup oluşturacak bunun için kabine değişikliği kaçınılmaz daha önce burada konuştuğumuz gibi şimdi insanlar da bir takım değerlendirmeler yapıyor tek şapka kuralı da bu virüs ne virüsü ya Ankara Spor Salonu AK Parti kongresi için hazırlandı. Delegeler için beyaz koltuklar konuldu. İyi fikir bak. Virüs beyaz koltuğa gelmez çünkü. Delegeler protokol ve izleyiciler arasına bariyerler yerleştirildi. Yani işte bariyer var. Ha virüsü tutuyor diyorsun yani bu. Güzel. O zaman baroların kongreleri bugüne kadar neden ertelendi? Ya geç onu. Apartmanların site yönetimlerinin toplantılarını niye engellediniz kardeş? Ya zerre kadar utanması olmaz mı bir insan grubunun? Yok işte. Yok. Yani vallahi yok. Sağından bak solundan bak yok. Bir haber var dünyaya masal dinleten Türkler diye. Ben bakınca keşke biraz daha yukarı alsaydınız o haberi de e, beyefendinin fotoğrafıyla yan yana gelseydi. Dünyayı en büyük masal dinleten insan kendisi çünkü. Sabah Merkez Bankası başkanıyla ile görüştüm. Yok ben değil Yiğit Bulut. Bütün gazetelerde dört bir yandan koşturarak yiğit bulutun haberleri veriliyor. Dün biliyorsunuz 5-6 kanalla bağlanmış arkasında ee, bayrağımız. Önünde mafyavari siyah bir takım elbiseyle kendisi. Olağanüstü bir ta faiz toplantısı kesinlikle olmayacakmış. Toplantılar zamanında yapılacakmış. Serbest piyasa koşullarından da asla taviz verilmeyecekmiş. Valla istediğiniz kadar hikaye anlatın. Bakın diyorum ya içeride bu yalanı yutturma şansınız kuvvetli. Niye? Baskı uyguluyorsunuz çünkü. Ama Kapıkule'yi geçtikten sonra sizi sallayan kimse kalmadığı için insanlar da ciddiye almıyor. Bu kadar net. Cumhuriyet millet iradesi ayaklar altında manşetiyle çıkmış. Muhalefet tek bir kişi ekonomiyi çökertti. 45 milyon kadına ihanet etti diye konuşmuş. Her yerde Yiğit Bulut haberi var. Çok acayip ya. Bir zamanlar 1 dolar 1 lira olacak görüşüyle. Dolar 3,5 liranın üstüne çıkarsa yüzüme tükürün demişti. Hatırlıyor musunuz? Ya ne olacak? Muratan Munga'nın dizesi boşa değil. Bu ülkede her şey olursunuz. Rezil olamazsınız. Mümkün değil. Yiğit Bulut ekonomideki sert dalgalanmalar nedeniyle kanal kanal dolaşarak güven vermeye çalıştı. Güven veren de Yiğit Bulut'a haberin devamını okumayalım bence gerek yok. AKP yeni başlıyormuş. AKP bugün büyük kongresinde vitrinini yenilemeye hazırlanırken Mahir Ünal kabine değişikliği sinyali vermiş. İnsanların aklıyla alay eden Ünal 19 yıl hazırlıklı yeni başlıyoruz dedi. Valla durduğu hata. Durduğu hata. Size bir haber okuyacağım. Sonra da Yeni Şafak'tan. Yeni Şafak geldiğinde bu haberi unutmayın. Yeni Şafak'tan başka bir haberle birleştireceğiz. Tamam mı? İrticaya yasal kılıf Hüseyin Hayatsever'in haberi. Ee, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne subay ve az subay yetiştiren harp okullarıyla subay yüksek okullarının giriş koşullarında kritik bir değişiklik yapıldı. Önceki yönetmelikte bulunan kendisinin aile üyelerinin irticai ve bölücü görüşleri benimsememiş veya bu faaliyetlere karışmamış olması koşulu kaldırıldı. Yeni yönetmelikte terör örgütlerine veya milli güvenliğe karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen gruplara üyelik, iltisak ya da irtibatı bulunmamak şartı getirildi. Ayrıca gayri tabi, cins, gayri tabi cinsi eğilimleri tespit edilmemiş olmakta giriş koşulları arasında kondu. Gayri tabi cinsi eğilimler. Neler mesela gayri tabi olanlar? Eşcinsel ilişki. Allah Allah. E Osmanlı tarihinin büyük bölümünü reddedeceksiniz o zaman. Nasıl yapacaksınız bunu? Ya hep söyle anlattım ya burada size. Yani Yeniçeri Ocağı'nın içindeki civelek taburunu ne yapıyordu onlar mesela? Savaştan dönen askerleri yorgun geldikleri için hani makarna, dolma, kek, kısır, börek falan mı hazırlıyorlardı? Ya bu kadar ikiyüzlülük olabilir ya. Bu kadar utanmazlık olabilir. Gerçekten. Bak bu ülkenin tarihçileri var mesela. Bu ülkenin tarihçileri var ve sesini çıkartmıyor hiçbiri. Bir Allah'ın kulu çıkıp demiyor ki ulan Topkapı Sarayı'ndaki onca minyatür ne anlatıyor o zaman? Yani iyi kalpli adam diğer arkadaşının iyiliğinden mi sırtında taşıyor? Neden yorganın altında taşıyor? Bu soruyu sormuyor mesela hiç kimse. Utanmazlık artık böyle yüzlülük Yemin ediyorum Ataspor oldu ya. Ataspor oldu. Vallahi böyle çok rahat söyleyebiliyor insanlar. Engin Arda mı doğru söylüyorsunuz. Kitabı var. Anlatsana Engin Ardaç. Anlatsana hani bizim tarihimizde yok. Bir Allah aşkına bir anlat herkes bilsin. Sabah gazetesinin manşeti. Kadınlarımız bu ülkenin taşıyıcı kolonları Akisar'da çalışanların %78'inin kadın olduğu çevre dostu fabrikayı ziyaret eden Emine Erdoğan'dan çarpıcı mesajlar. Geçebiliriz. Mesela şuradan bakalım. Bak İstanbul'da vaka artışı ilk 5'te Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Sayın Bakan yetmez. Bugün gidin Kongrede en öne bak beyaz koltuk otur hazırlamışlar. Siz en görkemli beyaz koltuğa oturun ve kurulun deyin ki vallahi benim ekim kardeşlerim sapır sapır ölüyor. Umrumda bile değil. Hemşireler takır takır ölüyor. Hastane çalışanları, eczacılar, hastane idari personelleri, ambulans şoförleri, paramedikler ölüyorlar. Aman boş ver. Hepimiz ölmeyeceğiz mi bugün? Lütfen bunu deyin. Deyin ki insanlar sizi tanısın. Öbür türlü hala bir şey yapacaksınız zannedenler var çünkü. Gidin oturun göbekte oturun ama. Mutlaka. Bak, kongre haberi. 2023 hedefine doğru ilk günkü aşkla AKP 77. olan kongresi bugün. Bravo. Sözcü Ağbal'ın faturası manşetiyle çıkmış bugün. Türkiye iki günde ekonomik olarak neler kaybetti? Naci Ağbal'ın 133 gün sonra Merkez Bankası'nın başından alınması Türkiye'yi milyarlarca liralık zararı uğrattı. Fatura tek tek hesaplandı. Buhran'dan çıkışın 9 yolu. CHP lideri Kılıçdaroğlu ekonominin kurtuluş reçetesini açıkladı. Ay hadi inşallah. İs, i̇srafa son verilmeli. Kanal İstanbul'dan evet. Tahsili gecikmiş alacaklar var. Bunlar ertelenmemeli. Çok mantıklı. Şu anda tam da konuşmamız gereken şeyler bunlar. İhvan politikası son bulmalı. Evet. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi bir de ister misiniz bunun üstünde CHP kınasın? Of. Ağırlığından duramayız yemin ediyorum. Ağırlığından duramayız. Geçelim Sözcük Gazetesi'ne. Bir manası yok çünkü. Gerçekten bir manası yok. Yani okusan ne anlatacaksın ki? Bir gün gazetesine bakalım. Bir günün bu sabahki manşeti AKP sebep gericilik sonuç laiklik çözümdür. İstanbul Sözleşmesi'nin fesiyle laiklik düşmanları el yükseltti. Okul öncesi din dersinden hilafet çağrılarına uzanan gerici taleplere karşı laiklik mücadelesi acil bir görev. İşte yerden göğe kadar katıldığım haber bu kardeşim. Tahsili gecikmiş alacaklar var. Onları erteleyelim. Bence de Kemal Bey çok doğru söylediniz ya. Çok yani kesinlikle doğru. Devam edelim. Evrensele bakalım. Evrensel ne yazmış? Sendika yasak, kumar serbest. En temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz hale gelen işçiler kurtuluşu şans oyunlarında kumarda arıyor. İddia, rulet, slot oyunları, kripto para işçiler arasında çığ gibi yayılıyor. <laughs> Belki oradan yırtarız diye mi? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani elinizdeki üç kuruşu da oralara gömmeyin. Sakın. Bakalım bakalım bakalım. Anayasa Mahkemesi'nde Kavala çatla. Osman Kavala'nın kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine yönelik başvurusunu reddeden Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı açıklandı. Dün resmi gazetede yayınlanmıştı. Ben üzerinde özellikle durmadım. Çünkü ee, orada zaten karşı yazısının içinde o dönemde de konuşulmuştu. Ben özellikle dünkü yayın içinde yer vermedim. Haberiniz olsun. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtarslan'ın da aralarında olduğu yedi üye karara muhalif kaldı. Aslan Aslanşehir'inde Kavalan'ın aynı delillerle 3 kez tutuklanmasının, tutuklamanın ölçüsüz olduğunu ortaya koyduğunu belirtti. İşte üç kez aynı suçtan. Niye? Vallahi biri işe yaramazsa ikinci. O da yaramazsa üçüncü. Evrensel böyle. Yeni şafağa bakalım. Haberi hatırlıyor musunuz? Cumhuriyetin sürü manşetini. Anlatacağım. Hala nasıl sızıyorlar? İzmir merkezli FETÖ operasyonunda 123 muvazzaf asker hakkında gözaltı kararı verildi. Bu FETÖ'cüler arasında teğmenler de var. Sadece İzmir Başsavcılığı'nın son 4 aydaki operasyonlarında gözaltına alınan teğmen sayısı 18'i buldu. Büyük bölümü 15 Temmuz'dan sonra asker olan teğmenlerin bunca güvenlik soruşturmasına rağmen TSK'ya nasıl sızdığı tartışılıyor. Şimdi Cumhuriyet'in sürmanşet haberiyle birleştirdiğimizde herhalde nasıl sızdıklarını anlıyoruz değil mi? Ama şunu da söylememiz lazım. Ya kardeşim onu da bana soruyorsun. O da mı benim suçum lan? Hayatımda bir kere sorumluluk al. 19 yıldır hazırlık yapıyoruz diyorsun. Neyi hazırlıyorsun 19 yıldır? Hadi hepsini geçtim. 2015 sonrası alınanlar, şey 15 Temmuz sonrası alınanlar diyorsun. Ya son 5 yılın hesabını bile veremiyorsun da. Onu da bana soruyorsun. Nasıl sızıyorlar? Ne bileyim nasıl sızıyorlar? Senin bilmen lazım. İstanbul Kırmızı Risk'te Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son haftadaki vaka görünme oranının en çok artan ve azalan illerini açıkladı. Koca 100 bin nüfusta vaka oranı en çok artan illerimiz Kastamonu, Çankırı, Yalova, İstanbul ve Erzincan. En çok azalanlar Sinop, Gümüşhane, Mersin, Kırk Kırıkkale ve Burdur. Riski ortadan kaldıracak olan tedbirdir mesajı. Hiç utanmadan yazdı bunu. Gerçekten zerre kadar utanmadan bunu yazdı Sağlık Bakanı. O yüzden diyorum ki bugün ne olur gidin tam göbeğe oturun e, partinizin genel başkanından, sebebi hilkatinizden gidin rica edin. Deyin ki efendim, efendimiz ben yanınıza oturmak istiyorum. Yanınıza ama hani size yakın olmak değil o zaten e, haşa huzurdan çok büyük bir nimet. Ama ben görünür olmak istiyorum. Çünkü dün bir açıklama yaptım. Ne olur ben göbekte oturayım. Vallahi gidin oturun. Tam göbeğe oturun. Çünkü bugün bu bahsettiğiniz en çok vaka artışı yaşanan iller var ya. Kastamonu, Çankırı, Yalova, İstanbul ve Erzincan. Oradan insanlar geldi. Fahrettin Bey Ankara'ya. Virüs getirdiler bize. Ankara'ya virüs getirdiler. Buradan da dağılacak herkese. Ve siz hiç utanmıyorsunuz. Hiç utanmıyorsunuz. Zerre kadar yüzünüz kızarmıyor sizin. Diğerlerini boş verin. Hani niye hep benle ilgili konuşuyorsunuz diyebilirsiniz. E Sağlık Bakanı olduğunuz için olabilir mi acaba? Hani bu iş teoride en azından pratikte öyle olmadığını esamenizin okunmadığını biliyoruz ama teoride en azından bu iş sizin sorumluluğunuzda olduğu için olabilir mi? Nasıl sızıyorlar? Ya bilmiyorum ki işte ya. Aa. 2023'ün yol haritası bugün netleşiyor. 7. kongrede merak edilen 7 soru cevap bulacak. Manifesto açıklanacak ama o yedi sorudan bir tanesi mesela ya kardeşim buraya gelmenin akılla bir alakası var mı diye bir soru olmayacak. Öyle bir soru yok yedi sorunun arasında. Yedi soru tel dik sorular. Oydur kaydır abuk sabuk. Yani, yani öyle dostlar alışverişte görsün soruları. Mustafa Kutlu bugün bir yazı yazmış. Sabah dedim ki ya Cemaatte rahmet, ayrılıkta azap yazının başlığı. Ne anlatıyor olabilir acaba? Dinler misiniz lütfen? İnancımız ve düşünce geleneğimiz beni değil bizi esas almaktadır. Elmalılı Hamdi Yazır Fatiha tefsirinde İya Kenabüdü ve İyya Kenestayin açıklarken biz için şöyle söyler. Cenab-ı Hak kişiden yalnız kişisel vicdanıyla bir anlaşma yapmak istemiyor. Onun sosyal vicdanıyla da anlaşmak istiyor. Bu kardeşlik hukukudur. Cemaat kuru kalabalık olamaz. Ya sabah bunu gördüm. Dedim ki ya artık dalga geçmeyi de bıraktılar ya. Ya dini kullanıyorlar resmen. Yanında bunun kongre haberi var. Mustafa Bey hiç vicdanını sızlamadım mesela bu yazıyı sabah gazetenizde gördükten sonra. Yazarken değil iyi niyetle yazdığınızdan eminim. Hiç vicdanını sızlamadı mı? Yanında kongre haberi var. 80 ilden Ankara'ya otobüslerle insan taşınıyor. Herkes birbirinin üstünde bağıra çağıra yarısı maskeli yarısı maskesiz tükürük saçacak etrafa. Bana şuna bir bina eder misiniz? Ben ve biz vicdanını. Cemaat olmak, kuru kalabalık olmamak. Ne olur bir anlatın ya. Bir siyasal İslamcı hiç yanıltmaz diye bunun için söylüyorum işte. ya. Hiç yanıltmaz. Asla. Sürprize yer yoktur. Akşam. Ekibi yenileyecek. Hangi ekibi? İşte bizim saz ekibini ya. Yenileyim diyorum. Böyle bir şey bozuldu ya. Yani o sound eskisi eski tadı vermiyor. Derinlikli gelmiyor. Yani böyle bir grubun reverb'ı azaldı. Ekibi yenileyim diyorum o yüzden. AKP yönetim bugün değişiyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesi ve ekibinde de değişiklik bekleniyor. Ne diyorsun? E, kongrede bu kalabalık falan yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama 24 saatte 26 bin yeni vaka 138 can kaybı veri burada duruyor. Sağlık Bakanı haberiniz var mı? Ne güzel olur olsa ya. Valla. Bak Türkiye AB vize seyahat hak ediyor haberi var mesela. Kesinlikle. Kesinlikle. Ama Sağlık Bakanı haberiniz eksik. Onu da koysaydınız ya. Takvime bakalım. Takvim ne yazmış bugün? Dünyanın saçma gazetesi. Emeklilikte yeni sistem engelli 65 bin borç diye kolaylık çok güzel. Ee, Aydenet tilki haberi var. Sahte karne ve test alanı aşı pasaportu bedava. Korona kısıtlaması böyle aşılıyor. Seyahatler için aşı yaptırmak ve PCR testi zorunlu oldu. Sahte da gündoğdu. İnternette belge satanlar binleri buldu. Ya ne olacak ya? Ya adam bak çakma tezle Boğaziçi üniversitesinde rektör oluyor. Başka biri çakma tezle Merkez Bankası'nın başına geliyor. Bir başkası çakma diplomayla. Hamza Yerlikaya nerede? Sesini çıkartıyor mu? Duyuyor musunuz hiç? Duyamazsınız ki öyle bir şey yok. Hamza Yerlikaya mevzuya uyandı çünkü. Sessiz kalırsam tıkır tıkır alırım maaşımı diye düşünüyor. Çok haktan, hukuktan, kul hakkından, Allah'tan, Kur'an'dan, kitaptan, peygamberden bahsetmelere doyamayan Adalet ve Kalkınma Partisi destekçileri ağızlarını açıp hiçbir şey söylemiyor. Hiç. E böyle olunca durum aşı pasaportu için sahtekarlık yapılmış. Çok mu? Çok normal ya. Sahtekarlık artık çok sıradan bir şey. Kıvran adam. Bu şeref sizi gördünüz değil mi? Antalya'da Besat Doğan cezaevinden izinli çıkıyor ve eşini öldürüyor. Eşi Rabia'yı kurşun yağdırıyor. Mahkemenin girişinde, emniyetin girişinde gördünüz mü? Adamsın adam diye bağıran bir grup şerefsiz var ona. Bu şerefsize, bağıran bir grup şerefsiz var. Adamsın diye. Niye? Çünkü çok iyi biliyorlar ki bu ülkede bunun bir cezası yok. Vallahi yok. Yani bir katile adam diyebilirsin. Adam diyebilirsin, hiçbir sıkıntı yok. Adamsın adam. Yaptığı ne o adamın? Eşini öldürmek. Sonra İstanbul Sözleşmesi'ne gerek yok. Size gerek yok ama işte. Yapacak bir şey yok. Şu haberi de okuyayım bitireyim bugün. Gerçekten yani insanda böyle neşe, huzur, bir şey yapma arzusu kalmıyor. Gerçekten kalmıyor. O yüzden ben bugün müsaadenizi istiyorum. Hakikaten bu yayını uzatmanın bir manası yok. Bu, bu pislik hissi üstümüze bulaşmış boğazımızdan akan bok hissi var ya gerçekten kusura bakmayın ben bundan kurtulamıyorum o yüzden bugün bu yayın uzamayacak burada bitecek. Abi, söylenecek bir şey yok çünkü utanmazlık artık her yeri öyle bir sarmış ki aşağılık tavır insanların umursanmaması halkın gözle görülmemesi yani çok rahat söylüyorlar ya çok rahat söyleyebiliyorlar bunları diyorlar ki mesela biz kongreyi yaparız ya ne olacak sana ne lan? Biz yapıyoruz. 80 ilden insan getiririm otobüslerle. Ağız burun açık. Halay görüntülerini dağıtırım. Fotoğraflar dağıtılır. İçişleri Bakanlığı nerede ya? Nerede? Gariban bir çocuğa babana söyle 900 lira fazla çeksin diyen polis neredesin sen ya? Neredesin? Bak güzel kardeşim beni bırak. Tamam Sevmiyorsun beni. Ben çünkü ayrılıkçıyım sana göre. Kötü bir insanım. O kongre salonunda görev yapacak polisler var ya, bugün onlar da risk altında. O polislerin aileleri de risk altında. Anaları, babaları, sevdikleri eşleri, çocukları hepsi risk altında. 80 ilden virüs taşınacak, sen de kapısında bekleyeceksin. Nasıl böyle deyince kulağına biraz değişik geldi mi? Şu anda Ankara'da sabahtan beri virüs dağıtılıyor. Kongre salonunun etrafında içilen çaydan, çorbadan, bardaktan, tutulan demirden, milletin suratına hapşırılmasından, aksırılıp tıksırılmasından. Virüs dağıtılıyor şu anda. Sen diyorsun yani 900 lira babana söyle fazla çeksin diye. Bak o virüs sana da bulaşacak bugün. Sen görev yapacaksın. Seni oraya tıkanlar da umursamıyor ki seni. O otobüsle gelenler halay çekip birbirlerinin üstüne çıkıp el çırparak şarkı söyleyenler. Onlar seni umursamıyor umurunda değilsin. Ama sen sıradan gariban vatandaşı çökmeyi marifet zannediyorsun. O insanlarla ilgili işlem yapmıyorsun. Hatay'da ne oldu birbirinin sırtına çıkan develerle deve güreşi yapan o yaratıklarla ilgili ne oldu? Hiçbir şey. Adalet ve Kalkınma Partisi gençlik kolları dedi ki biz kendi içimizde soruşturmaya başlattık. Yalan mı? Hayır diyebilecek var mı içinizde ya? E o zaman bu yayının uzatılacak nesi var ki? Takipte alacaklar var. Bence onlar ertelenmemeli. Kemal Bey söylemiş işte. Meral Hanım muhterem muhterem diye söylüyordu. Uzatılacak bir şey yok. Gerçekten yok. Yaşanan budur. Bugün başımıza gelecek olan da budur. Hiç insanların ekstra bir şey düşünüp hani farklı yere yormasına falan gerek yok. Ciddi söylüyorum. Hani Allah korusun diyorsun. Allah niye korusun ya? Sen bu gerizekli allahı yaptıktan sonra sana beyin vermiş burada iki kulağın arasında duruyor hani arada cereyan yapmasın diye boşluk olmasın diye durmuyor orada kullan diye onun için söylüyor Kuranda siz hiç akletmez misiniz diye oku diye başlayan kitapta bunun için söylüyor senin kafan çalışmıyorsa bunun Tanrı ile bir alakası yok ki üzerinde çok konuşup tepinmeye de gerek yok utanma yok arlanma yok hani kuldan çekinme yok. Ne bileyim Allah'a da kandıracağını zannediyor. Rahat rahat söylüyorlar. Ya e o zaman tamamdır. Sorun yok yani. İzleyin bugün gün içinde Adalet ve Kalkınma Partisi kongresinde o kadar rahat bağırıp çağıracak ki Türkiye'yi tek başına yöneten kişi ey diyerek tepemize çıkacak. Abuk sabuk saçma sapan şeyler anlatacak. Önde alkışlayacaklar. İnşallah Sayın Fahrettin Koca'yı göbekte görürüz. Hemen yanında da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu oturur. İnşallah. Görürüz gözlerinin içine bakarız. Başka yapacak bir şey yok. Takipteki alacaklar ertelenmemeli Kemal Bey yalnız. Çok doğru bir noktaya temas etmişsiniz. Size de özellikle bunun için teşekkür ediyorum. Yani hiç kimsenin aklına gelmeyen bir şey yapmışsınız. Tebrik ediyorum. Bugünlük bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. YouTube'da kanala abone olmayı unutmayın. E, o önemli bir destek. Şu yukarı doğru başparmak işareti var YouTube'da izleyenler için. Bu yayını daha çok insan izlesin diye, e, daha fazla insana tanıtılsın diye YouTube'un kullanabilmesi için o beğeni tuşunu eğer beğendiyseniz tıklamanız gerekiyor. Yayınlara destek olmak falan ya bugün günü değil ya. Boş verin. Yayına destek verebileceğiniz en büyük destek burada olmak. Gerçekten bu zihniyeti paylaşmak, öbür iğrenç zihniyete karşı çıkmak, o pisliğin karşısında durabilmek. Yapacağınız şey bu. Kalanını bırakın böyle. Bakın mesela Amerika'da Amerika'da böyle yazılmıyor gerizekalı. Doğru düzgün yaz. Bakkal Bey isim bakkal mı? Yani her şeyi satacağını demek ki öngördü anam baban ya zamanında. Bak burada duruyorsun şu anda. Neyse atayım da gidelim. Defa Yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam ben buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya devam edelim. Hepinize olabildiğince güzel, sağlıklı, huzurlu, bolluk bereket içinde, sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizin yanınızda olduğu sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Yarın sabah saat 9'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.